Start verildi ve yarış başladı. Çıkıştan sonra bir buçuk boy geriye düştü iki numaralı Augustin. Yarışın liderliğini önde dört safkan almaya çalışıyor. Bu dört safkandan sekiz numaralı Time to Shine bunu başardı ve öne geçip bir buçuk boy fark yaptı. İkinciliğe yedi numaralı Subutay girdi. Subutay'dan bir buçuk boy kadar geride dokuz numaralı Miss Beren iç kulvarda üçüncü sırada. Miss Beren'in hemen dışında üç numaralı Avalanche dördüncülükteydi. Şimdi Avalanche ikinciliğe kadar sokuldu ve öndeki sekiz numaralı Time to Shine'in peşine düştü. Onun hemen dışında ikinci sırada bir numaralı Ascot var şimdi. Ascot'tan iki boy kadar geride. üç numaralı Avalanche üçüncülükte, içinde yedi numaralı Subutai. Subutai'den bir buçuk boy geride. altı numaralı Never Alone yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda. beş numaralı Make a Fire sırasıyla safkanlar son altı yüz metreye gidiyor. Yarışın liderliğini iç kulvardaki sekiz numaralı Time to Shine yapmaya devam ediyor. Hemen dışında bir numaralı Ascot var. Ascot'tan bir boy kadar geride dışta üç numaralı Avalanche, yarım boy kadar geride iç kulvarda yedi numaralı Subutai. Daha sonra beş numaralı Make a Fire ve daha geride dışta dokuz numaralı Miss Beren sırasıyla safkanlar düzlüğe çıktı. sekiz numaralı Time to Shine son dört yüz metrede bir buçuk boy farkla lider giriyor. Dışarıdan bir numaralı Ascot, ortadan yedi numaralı Subutay'ın çabaları var. Fark iki buçuk boya kadar çıktı. sekiz numaralı Time to Shine son iki yüz metreye üç boy farkla lider giriyor. İkincilikte Subutay var. dört boy oldu fark. sekiz numaralı Time to Shine Burhan Karamehmet adına düzenlenen koşuyu beş boy farkla kazanıyor. yedi numaralı Subutay ikinci, dört numaralı Katsu üçüncü, dokuz numaralı Miss Beren dördüncü, bir numaralı Ascot da beşinci oldu. sekiz numaralı Time to Shine Vedat Abiş'le kazandı.